Ey ahlakını güzelleştirmek isteyen gönül! Güzel ahlak, güneşin yeryüzüne yaydığı ışık gibidir. Nasıl ki güneş ayrım yapmadan her yeri aydınlatırsa, güzel huylu insan da dost düşman demeden her gönle ferahlık verir. Bu ahlak yüzünde bir nur, sözünde bir hikmet, halinde bir letafet halinde tecelli eder. Ey Rabbim, bize Resulünün güzel ahlakını lütfet. Gönlümüzü Kur'an'ın edebiyle süsle. Dilimizden hikmet, halimizden letafeti eksik etme. Bizi kötü huyların karanlığından, çirkin sıfatların esaretinden halas eyle. Ya Rabbi, bize öyle bir ahlak ver ki herkes bizde senin cemalini görebilsin. Ahlakımızı kitabının aynasında parlattığın gibi parlatsın. Bizi ahlakı güzel insanlarla haşreyle, beraber eyle. Amin.